Fatih Karagümrük ile yollarını ayıran Caner Erkin'in yeni takımı belli oluyor. Tecrübeli oyuncunun Süper Lig devine haber gönderdiği ve transfer olabilmek için büyük bir fedakarlık yaptığı ortaya çıktı. Takvim'in haberine göre Caner Erkin Beşiktaş'a gelebilmek için haber gönderdi. Yıldız oyuncunun tekrar Beşiktaş forması giymek için çok istekli olduğu öğrenildi. otuz dört yaşındaki futbolcunun siyah beyazlara haber göndererek "Yeniden Beşiktaş'ta oynamak için fedakarlık yapmaya hazırım. Boş sözleşmeye bile imza atarım. Yarım kalan hikayeyi tamamlamak istiyorum" ifadelerini kullandığı ortaya çıktı. Beşiktaş yönetiminin teknik direktör Şenol Güneş ile konuştuktan sonra harekete geçmesi bekleniyor. Bu arada Joao Pedro'nun sakatlığı sonrası forvet hattına transfer yapması beklenen Fenerbahçe için sürpriz bir iddia gündeme geldi. İtalyan basınında yer alan haberde Sarı lacivertlilerin Atalanta forması giyen yetenekli Luis Muriel'i kadrosuna katmak istediği belirtildi. Haberde İtalyan ekibinin Muriel için on iki on beş milyon euro arasında bonservis geliri beklediği aktarıldı. Fenerbahçe, Atalanta ve oyuncunun menajeri arasında transfer için görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Luis Muriel'in adı yaz transfer döneminde de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek otuz bir yaşındaki santrafor, Dünya Kupası için verilen araya kadar Atalanta'da çıktığı dokuz karşılaşmada bir gol, iki asistlik performans sergiledi.